Geçen seçimde bizim mahallede muhtar seçiliyor, muhtar. Şimdi tabii semt olduğu için muhtarların hepsini de tanıyoruz tabii ki. O semtin çocuğu olduğum için. Bir tane arkadaşım geldi mesela. Öteki muhtar adayı için dedi ki o seçilirse dedi mahallemiz için çok ciddi bir beka sorunu var dedi. Muhtarsın be. Muhtar olacaksın. Neyin beka sorunu? Şimdi o zaman Sayın Başkan bu söylemleriyle adeta tüzüğümüzü inkar ediyor. O zaman tüzüğümüzü değiştirin. Bundan sonra gelenler de imza Evet Fenerbahçe. Bak bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe başarısız olsun, yeni gelecek bir yönetim olsun, başarısız olsun, yine imzayla gitsin. Ben buna fitim. Başarılı olmuş bir yönetim imza toplanır mı? Siz gittiniz, yerinize bir yönetim geldi, şampiyon oldu. Hangi Fenerbahçe kongresi gidecek, imza toplayacak? Asıl o imza vermek isteyenleri linç ederler o zaman. Şampiyon yaptı adam diyecekler. Şampiyon yapmış adamın nesine imza toplayacak ya bu camia?